Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gülüyorum, sadece laftasın. Lan kim sever seni, kankim bekler değil mi? Onun her şeyi var, her şeyindi şimdi. Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyini. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Çok zarar almışım, hep yaralanmışım. Kokunu kendime oksijen sanmışım. Sarmışın aşkı yapraklarda kaldı. Yağmurlar damladı, tohumlar patladı.
Yağmurlar damladı, tohumlar patladı, topraklar anladı, bitkiler ağladı.
Topraklar anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar essin, oradan dönmeyelim. Demiştin hani ya, inanmıştım sana. Helal olsun ama yaptıklarına da. Alacak sevgimi, hak edecek biri çıkarsa karşıma, onunla Allah'a yemin ediyorum. Yoksun bak aklımda, mutluluk onunla, sana da elveda.